Gruplar bölümüyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hemen seçim menüsünün yanında gruplar menümüz bulunmakta. Şöyle geldiğiniz zaman boş bir ekran göreceksiniz. Gelip şöyle bir dikdörtgen, bir de dairesel bir şey çizdim. Bunları katılıyorum. Gruplar bölümü adı üstünde. Siz SpaceClaim içinde tasarladığınız şeylerden gruplar oluşturabiliyorsunuz. Örneğin ben geldim bunların ikisini seçtim ve grup oluştur dedim. Şimdi şöyle boşluğa tıklayayım ve seçmemden çıkayım. Şimdi artık şöyle tıkladığım zaman bu grubu tamamıyla birlikte seçmiş olacağım. Yine şöyle sağa tıklarsam gördüğünüz gibi patlatma görünüşü alacağız. Veya bu grubu silebiliriz. Grubun adını değiştirebiliriz. Veya değiştir dediğinizde seçiminize göre tekrar değiştirecektir. Yani ne demek istiyorum? Şu an bu grubumuz şunların ikisinden oluşuyor. Gelip şöyle üçüncü bir şey daha çizelim. Şöyle. Geldim çizdim. Şunların üçünü beraber seçtim ve sağ tıklayıp değiştir dediğimde artık bu grup bunların üçünden oluşmuş olur. Grup dediğimiz kısaca bu. Şöyle gelip silelim hatta. Geldim görünümler menüsüne. Bu son menümüz. Bu görünümler menüsü de şöyle geçiş yaptığınızda standart oluşturulmuş görünümleri zaten göreceksiniz. Bunların kısa yolları da var aynı şekilde. Örneğin izometrik için klavyeden C T R L sıfır yaptığınızda izometrik standart izometrik görünümüne geçmiş oluyorsunuz. Yine kontrol bir ile trimetrik, yine iki, üç, dört gibi kısa yollarıyla buradan istediğiniz görünüşe geçebiliyorsunuz. Şöyle ben kendi görünüşümü de bırakayım yine. İsterseniz bu kısa yolların üzerine tıklayıp istediğinizi seçebilirsiniz veya kısa yollarını tamamen iptal edip hiçbiri de diyebilirsiniz. Burada asıl göstermek istediğim şey kendi görünümünüzü oluşturmak. Örneğin bu görünümler size yetmiyor ve siz şöyle bir görüntü de istiyorsunuz. Geldim oluştur diyorum. Burada görüntüye vermek istediğiniz ad, bu görüntünün kısa yolu. Tabii ki bir kısa yol atayabilmek için şunlardan birinin kısa yolunu kaldırmanız gerekiyor. Ve de bu görünüm için depolanan bilgiler diyoruz. Bu yöneltme dediği sizin bakış açınız, cisim görünürlüğü de. Örneğin şu an tamamen opak şekilde bakıyorum ben. Ama bunlar şeffaf halde de olabilirdi. Eğer görüntünüze böyle bir özelliği de dahil etmek istiyorsanız buradaki cisim görünürlüğü de aktif olacak. Eğer bunu kaldırırsanız sadece görüntü yönü olarak oraya gelir. Görünürlüğü yine parçalarınızın aynı kalır. Şurada da yeni cisimler görünüm şeklini seçebiliyoruz. İsterseniz değiştirirsiniz, ister görünür veya isterseniz gizli bırakabilirsiniz. Ben değiştirmeden bırak olarak yaptım ve tamam dediğimde gördüğünüz gibi şurada görüntü bir olarak benim görüntümü oluşturdu. Şuradan sil derseniz de silebilirsiniz. Yine şu menüyle ilgili şöyle çok kısa bir bilgi vereyim. Eğer şuradaki raptiyeyi kullanırsanız, şöyle tıklarsanız gördüğünüz gibi şöyle direkt yana geçer ve siz üzerinde dolaşmadığınız müddetçe sizin ayağınıza dolaşmayacaktır. Bu tabii ki kullanıma bağlı. Tekrar çıkarmak isterseniz de tek yapmanız gereken şuradaki raptiyeye basmak.